Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Buğdaylı mahallesindeyiz. Burası da Akyazı Müftülüğü'ne bağlı. Yani Akyazı Karapürçek istikametinde bir köy burası. Eski köy, yeni mahalle. Dolayısıyla genellikle çiftçilikle uğraşan bir mahalle. Gayet güzel, yemyeşil bir mahalle sevgili arkadaşlar. Dernek başkanı da bizim burada gönüllü olarak dernek başkanı arkadaşımız İmdat Çağlayan. Allahu Teala razı olsun, bu camiyle ilgileniyor. Bayağı da emekleri var. Camiyi şöyle anlatabilirim size. Kagir yapılı, kagir çatılı bir cami. Tek minare, tek şecere. En üstteki alemi görüyorum. Alemin içinde de Allah ibaresi yazıyor. Hemen altında yeşil küllahı var. Altında peteğe bembeyaz, şeceresi aynen öyle. Çok temiz bakımlı sevgili arkadaşlar genelde. Allah razı olsun. Bahçenin içi de böyle yemyeşil ağaçlar. Çatıda bir sıkıntı var gibi sanki, böyle eski bir çatı. Tekrar bir elden geçilmesi gerekiyor gibi geldi bana. Ama bu sırada sevgili arkadaşlar, camiyle ilgili birkaç soru da dernek başkanımız İmdat Çağlayan'la şöyle 200 söyleşi yapayım. İmdat'ım selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Maşallah. Bu YouTube'da Biz Camideyiz kanalından geliyoruz.
Sizler de iyisiniz.
Bu camileri tanıtıyoruz. 505. Sakarya'daki camiyi bu belgeselini çektiğimiz.
Evet.
10-15'er dakikalık böyle belgeseller çekiyoruz. Camiyle ilgili bir takım bilgileri ben verdim, gördüm, gördünüz, duydunuz. İlaveten söyleyeceğiniz mesela ne olabilir? Dış duvarlar çok temiz, pırıl pırıl. Cemaatin durumu ne İmdat'ım?
Cemaatimiz de iyi. Şimdi cuma günleri cemaatimiz daha kalabalık oluyor.
Değil mi?
Çünkü fabrikalar yakın.
Bayram günleri, cuma günü. Ha.
Fabrika işçileri geliyor. Sağ olsunlar.
Buralarda fabrika yakın.
Evet, fabrikalar yakın.
Evet.
Oradan işçiler geliyor. Aşağı yukarı cemaatimiz cuma günleri 150-200 kişiyi buluyor.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Gelir durumu nasıl İmdat'ım?
Gelir durumu şimdi burada bizim gelir karşılıyoruz Allah'a şükür.
Yani gelir gider durumu karşılayabiliyor mu?
Vatandaşlarımız var.
Allah razı olsun.
Yani sıkıştığımız zaman birisinin kapısını çalıyoruz. Boş çevirmiyorlar.
Hayır demiyorlar.
Evet.
Çok güzel. Siz de burayla gönüllü olarak uğraşıyorsunuz.
Gönüllü olarak buralarla ilgileniyorum. Şimdi içeriye gireriz. Tuvaletlerimize bakarsın.
İnşallah oraya da gireceğiz.
Caminin içine bakarız. Bahçeye bakarız.
Tamam, hadi buyurun girelim o zaman.
Arkadaşlar burası şadırvan. Duvar şadırvan diyoruz biz buna. Çok temiz bakın, pırıl pırıl bakılmış. Allah-u Teala razı olsun. Arkadaşlar genellikle şunu söylemekten imtina etmeyeceğim, söyleyeceğim. Yani Abaza köylerinin olduğu yerlere bakıyorum. Temizlik 10 numara. Hakikaten öyle. Soğuk su olsun. Yani birçok Abaza köyüne gittim. Allah razı olsun, camilere böyle pırıl pırıl bakmışlar.
Peçetelerimiz var, sabunluklarımız var.
Evet, hepsini koymuşlar hakikaten. Şöyle bakın, bahçeyi görüyoruz şu anda. Allah razı olsun. Muazzam bir bakım yapılmış. Arkadaşlar bu belli zaten. Yani sürekli elden geçmiş burası.
Yusuf gel arkaya.
Devam edelim İmdat'ım. Dış duvarlar mantolama yapılmış. Pırıl pırıl bakın. Aa, bir şadırvan da burada var arkadaşlar bakın. Bir duvar şadırvan da burada. Lavabolar hemen sol taraf. Çok güzel, çok güzel. Maşallah, maşallah. Allah-u Teala razı olsun. Harika. Hakikaten öyle. Yani hep biliriz köy yerlerinde durum iyi değildir lavaboların ama burası Allah razı olsun, defalarca söylüyorum. Allah-u Teala böyle arkadaşların sayısını artırsın inşallah. Hadi buyurun bir içeri girelim bakalım.